Nereye gidiyoruz Miraç?
Scooter sürmeye.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz
Scooter sürmeye geldik.
scooter sürmeye geldik. Şimdi Miraç,
Hem de gerçek scooter.
Miraç scooterları nasıl sürecek hep beraber izleyeceğiz. Evet. Ay Miraç çok tatlıymış bunlar.
De süreriz. Bisiklet de süreriz hem de. Hadi.
Bisiklet sürmene gerek yok. Bence scooter yeterli.
Onun arkasına koysak o şeyi.
Scooterlar bir arkada Miraç. Koş bir arkaya.
Dur.
Hayır hayır onları sürmeyelim, gel.
Bisikletle gideyim.
Hadi gel.
Bisikletle gidersen daha güzel olur.
Kask bakmamız lazım.
Hadi. Buldum, scooterlar burada.
Buldun mu? Nerede? Şu turuncusu varmış. Ama bu çok yüksek.
Sürerim yüksek o. Yüksek sürerim. Yüksek sürerim.
Biraz indirelim mi?
Çekil oradan, çekil. Çekil.
Aa Miraç onun şeyi yok, pedali yok. Gel. Şey, hmm, freni yok onun. Gel buraya gel. Frenli alalım. Miraç ve bana şu yarım kasklardan almamız lazım. Çünkü motor aldık biz.
Anne paten gördüm, gel beni çek.
Anneciğim paten şu an değil. Gel buraya.
Anne hayır. Bak ne süreceğim biliyor musun? Çok güzel bir şey.
Miraç kaldırmışlar skuterları. Erik.
Güzel bir şey buldum.
Ha, frenliği oraya koymuşlar.
Anne çok güzel scooter buldum.
Scooter mı? Anneciğim denemeyeceğiz. Hayır, hayır.
İstiyorum.
Kaç numara?
Giymek.
Evet, bir türlü alamadığımız patenler. Kaç numara?
Sürerim artık bunu ha. Anne bunu artık.
yirmi altı yirmi sekiz. Bu sana küçük ama hayır orada çıkarma. Gel giy ayakkabını, giy ayakkabını.
Sürmek
Şuraya otur. Gelir misin şuraya?
istiyorum.
Şuraya bir gelir misin? Giy ayakkabını. Giy Miraç.
Giydim. Tamam mı?
Ay Allah.
Çok güzel anne. Anne. Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu patenler de e, bu patenler çok iyi.
Dur, dur.
Ben ben bu pateni anne servisini deneyeceğim.
Dur anneciğim bir dur açayım bir dur.
Aç hadi.
Dur, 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 dur.
Çok rahat.
Sürebilecek misin?
Evet, soralım mı fiyatını?
Fiyatı dokuz yüz doksan liraymış.
Anne,
Bekle.
çok güzel.
Giy.
Anne ben bu patenleri seviyorum.
Öyle mi?
Evet, çok güzel.
Giy. Giy tam giy.
Dur. Ben giyebilirim.
Dur bakalım.
Giy.
Ama ayaklarını çıkartman lazım ilk.
Biraz sert bastır Miraç ayağını.
He tamam, böyle koy ayaklarını, koy koy şimdi tut, gel buraya getir buraya.
Açık aslında ikisi de. Ha, şu mu kapalı? Yo, açık ikisi de.
Buraya getir, ayaklarını daya buraya. Ha, bekle.
Oldu oldu.
Oldu mu?
Böyle.
Olmadıysa bak giyemezsin.
Oldu anne.
Miraç bastır bir, bir kere.
Heh, böyle bekle.
Heh.
Kaçmış annesi bak bakalım.
Anneciğim bak atıyor. Bastırmadın çünkü.
Kaç?
Bastırmadın Miraç.
Euro da otuz dört.
Miraç bastır o ayağını. Şu ayağını bir, bir kere vur böyle. Vur. Heh. Vur. Giydin mi? Giymedin. Halen ayağın yukarıda. Düşersin. Miraç düşersin. Düştün. Kalk ayağa kalk. Kalk. Gel otur.
Kalkamıyorum.
Oturmaya git. Oturmaya git. Oturmaya git gel. Miraç kalk ayağa. Üçlü bile süremiyorsun ya. Kalk ayağa kalk. Kalk bastır ayağını. Otur bir. Otur. Oturdun mu?
Evet, em tam olmadı bak.
Evet olmadı.
Bir daha giydir.
Evet.
Yeniden giydirmelisin.
Giy bakayım.
Dur.
Bastır ayağını. Dur şurasında bir şey mi var? Bir saniye.
Hay, bir şey yok dur. Şurası takıldı ayağıma.
Dur bakayım.
Çıkart bir daha giydir.
Bir saniye, bir saniye.
Şurası, evet orası.
Burası ne öyle? İçi çıkmış bunun sanırım.
Anne çıkmamış.
Yo. Çıkmamış. Bu buradan ayrılmış.
Sen öyle
Giy bakalım. Yavaş. Evet giy.
giydim.
Hayır.
Tamam.
Dur. Giy, bastır ayağını. Giyemedin.
Aa, çok güzel.
Giyemedin.
Giyebildim.
Giydin mi?
Hadi.
Ama düşersin Miraç. Yavaş.
Anne bak, dümdüz gitsem daha güzel.
Git bakalım. Bak gel şuraya tutun. Gel. Gel seni şey buraya tutundurayım. Gel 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 gel.
Buraya.
Evet. Tutun. Tutundun mu? Tut. Tut, bırakacağım çünkü ben seni. Tut. Tut. Hayır hayır öyle değil. Öyle değil. Heh, demirleri. Şunları kaldıralım. Sürebiliyor musun Miraç? Ay ay düştün.
Anne sürebiliyorum şimdi. Şimdi süreceğim valla.
Tamam kalk. Nasıl kalkacaksın?
Ayağa kaldır beni.
Kalk.
Süreceğim bak şimdi. Bak gerçek.
Yavaş yavaş ama yavaş.
Sen tut beni.
Ama tutamam Miraç, ben seni tutarsam ne anlamı var? Geç şuraya tutun geç. Dur arkadaşa yol ver.
Ha.
Hı. Tutun oraya.
Evet, buraya tutunacağım.
Tutun. Tutundun mu?
Anne çok güzel.
Dur dur. Tutundun mu? Bana bak. Bana bak.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Anne anne anne.
Hayır, kendin dönebilirsin. Aslında böyle bunlar da altı yüz otuz liraymış. Şöyle setlerini alırsak kaskı dört yüz yirmi, bin elli, dokuz yüz de bu aslında iki bin liraya alabiliriz.
Çok güzel.
Kalkabilecek misin? Hop, yavaş.
Çıkartmak istiyorum.
Hadi gel çıkaralım. Yavaş yavaş git. Ayaklarını çok açma. Yürü yürü bak, yürüyeceksin. Yürüyerek süreceksin. Bu kadar basit. Öne doğru, öne. Evet. Hadi koş.
Bırak beni.
Düşme. Hadi çıkaralım. Hadi çıkaralım. Hadi.
Anne bak bu sefer süreceğim.
Ya Miroş hadi gel çıkaralım.
Şimdi
Hadi çıkaralım. Ha? Tamam çıkaralım, scooter sürelim.
ben ben bisiklet iki tekerlekli iki tekerlekli bisiklet sürebiliyorum.
Tamam, bunu yaza doğru alalım sana, olur mu? Bir sonraki yaza doğru sana scooter alalım.
Evet.
Şey, paten alalım. Ayakkabılarını kendin giyebilecek misin? Ben videodayım. Evet. Ama bağcıklarını da kapat, tamam mı Miraç? Evet çocuklar.
Hadi.
Hayır, bağcıklarını da kapat. Şimdi scooter'ın şunlardan dışarıda vardı aslında. Aa Miraç bir sekiz yüz doksana düşmüş. Bu üç buçuk değil miydi? Üç buçuk hangisiydi? Şu an şunlar da evet üç bin lira. Ney? Gel, gel bak şunu sür Miraç. Aa ne buldum? Buldun mu? Ha evet bulmuş arkadaşlar <laughs> Miraç. Dur dur ben kaldırayım. O kalkıyor mu, emin misin? Aa. Hayır Miraç sürülüyor bu. Gerek yok, al. Al al. Onu mu süreceğim? Miraç bak bunun freni var.
Bu elektrikli.
Hayır bu. Tamam hadi o olsun. Miraç şunu sürmek ister misin? Hadi gel. Hayır kendin sürebilirsin bence.
Ha evet, o zaman onu çıkarabilirsin.
Anne tut.
Dengede durabilirsin sen bence. Ayakta kal, dur. Heh.
Gidemiyorum.
Gidersin hadi.
Dur. Şöyle.
Ay yavaş yavaş. Ama düz durma. Heh. Evet, çok iyi. Ama ay yavaş Miroş. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Evet. Oo süpersin. <laughs> Bir daha yap. Heh. Yavaş. Efendim.
Elektrikli. Bu elektrikliymiş.
Öyle mi?
Çok güzel.
Evet.
Sürebiliyorum.
Ka- açtı şimdi kapatamıyor musun?
Heh, kapandı.
Hadi sür. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.